Dünyayın beat'i yok, benim değil. Almanya'dan Def Beats'in galiba. Almanya mı? Tam yalan olmasın şimdi de. Lvbel C5 gel bakayım hadi.
Kanka yurt dışına oynayamıyor.
Lan!
Orada değilsin abi.
Lan!
Orada değil.
Ne yapıyorsun lan?
Neredesin kardeşim?
Evdeyim, sen neredesin nasıl amına
Ne?
Evdeyim, sen neredesin diyorum.
Ben de bir yerlerdeyim. Ne yapıyorsun?
Eyvallah, iyi, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi kardeşim.
Gel gin tonik yapalım amına koyayım buradan da.
Gin tonik tarifi mi?
Şıp şıp.
Evet arkadaşlar. Bugünkü tarifimizin adı.
<laughs> Amına koyayım. Oğlum iyi.
Kanka Hı?
Çok fena beat geliyor sana, haberin olsun.
Allah Allah diyorsun mesela.
Mesela.
Mesela. Nereden geliyor mesela?
Hızlı cana bir yerlerden geliyor. Hızlı cana.
Allah Allah. Kaç dakikaya mesela?
Bir yayını kapayınca bir 10 dakika falan.
Diyorsun mesela.
Aynen. Hadi çak.
Tamam. Oo, hemen bekle.
Ba.
Arkadaşlar ben Akdo'yu çok fazla seviyorum mesela.
Eyvallah.
Anladın mı?
Eyvallah mesela.
Mesela. Akdo'yu mesela çok iyi bir beatmaker olarak görüyorum mesela.
Eyvallah mesela.
Kardeşim yeni telefonun nasıl?
Hayırlı olsun birader. <laughs>
Eyvallah kardeşim benim. <laughs> Bastım kardeşim, parayı aldım. Ne yapayım?
Eyvallah. Çat çat çat.
Aynen öyle. Ne yapıyorsun?
İyi işte, ne yapayım, canım sıkıldı. Bayağıdır yayın açmıyorum, açayım dedim amına koyayım.
Ben de vallahi var ya bayağıdır açmıyorum ha.
Ya iyi oldu geldi.
Hı.
İki muhabbet ha.
Sen ne yapıyorsun? Keyfin nasıl? Asya ne yapıyor? Yengemiz.
İyi. Asya ders çalışıyor.
İyi, güzel.
Ne yapsın? Doktor olmak zor birader, biliyorsun.
Aa tabii.
Tabii.
Öyle bir kardeşime bağlanayım dedim bir ince.
Eyvallah. Öpüyorum seni. Ben de kapıyorum şimdi. Hemen yine pat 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 çat çat çat.
Tamam kanka. Yolla. Amına koyarım vallahi seni ha.
<laughs>
Hadi öpüyorum, kendine iyi bak.
Eyvallah kardeşim, sen de.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Lvbel C5 ayrıldı. Çat çat pat pat. Mesela. Ha mesela. Nereden bulacağım amına koyayım ya? Bu mu? Yanlışlıkla beni takip edip sonra olabilir. <laughs> Yapıyorum arada. Artık story'e bir özellik geldi ya, 3 kişi öneriyor sana. Orada story'e geçeyim derken birilerine takip isteği atıyorum.
Bizim için sorsan
Bir sürü vokal var amına koyayım. Top gibi konuşma, kafanı böleyim. Amcas 75. İstemezdik böyle pisleşme. SA YouTube. Aynen. Kesin YouTube. Düşecek.